Merhaba gençler. Bir önceki dersimizde e, telin manyetik kuvvetinden bahsedip bitirmiştik. Bu dersimizde ise yüklü bir cismin manyetik kuvvetinden bahsedeceğim. E, şimdi yine sağ el kuralımızda şu iki e, özellik yine sabit. Dört parmak manyetik alanı gösteriyor. Evet. Avuç içi kuvvetin yönünü gösteriyor. Sadece baş parmak akımı gösteren yine aslında buradan e, yine yükün yönünü, yani bu şekilde düşünebilirsiniz. Baş parmak hızı gösterici şekilde e, kuvvet, manyetik kuvvetimizin yönünü belirleyeceğiz. Şimdi artı yüklü bir cisim e, manyet bu buradan şu şekilde bu doğrultuda hareket eder mi yoksa sapar mı, ona bakacağız. Saparsa hangi yönde sapacak? Şimdi manyetik alan ne tarafa doğru? Manyetik alan içe doğru. Benim hareket yönüm ne tarafa doğru? Yukarı doğru. Yani baş parmak hızı, manyetik alan içe doğru, avuç içi kuvveti gösterecek. Haliyle bu, bu yönde buna bir manyetik kuvvet uygulanacak. Bu yönde bir manyetik kuvvet uygulanırsa bu cisim nasıl bir hareket yapacak? Şöyle bir hareket yapmış olacak. Nötr cisme bakalım. Nötr cisim e, artı ve eksi sayısı eşit olan cisimde haliyle bu bir sapmaya uğramadan yoluna devam edecek. Şu şekilde yoluna devam edecek. Eksi yüklü cisme bakalım. Aslında istisnai kısmımız burası. Yine dört parmak içe doğru manyetik alanı, baş parmak e, hızı, avuç içi manyetik kuvveti gösterecek. Şimdi avuç içi manyetik kuvveti eksi de avuç içinin tersi manyetik kuvveti gösterir. Haliyle avuç içimiz bu tarafı gösterir ama eksi yüklerde avuç içinin tersi yönde kuvvet uygulanır. Yani bu tarafa doğru bir kuvvet uygulanmış olacak. Haliyle bu bu şekilde ne yapacak? Hareket etmiş olacak. Şimdi hemen notumuzu da şuraya yazalım. Eksi yüklerde eksi yüklerde e, manyetik kuvvet avuç içinin tersi yönde hareket eder. Tersi yönde etki eder diyelim. Yönde etki eder. Bakın bir önceki dersimizde de dedim. Burada istisnai durumlar çok. Bunlara dikkat ederseniz sorun yaşamazsınız. Bak bu istisnai durum. Tamam, özelliği biliyorsun ama burada bunu şu mantıkla uygularsan, bu tarafa doğru çizersen yanlış hata yaparsın. Bu bir istisnai durum gibi düşünebilirsin. Şimdi bir de bunun sayısal olarak e, kuvvetin, manyetik kuvvetin sayısal olarak değerini bizden istediği zaman hangi formülle yapıyoruz? Şu formülden yapıyoruz. F eşittir Fas'tan şu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Fas'tan Bakü'ye vize. Bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Şimdi şuraya da yazalım. Fas'tan Bakü'ye Bakü'ye vize diye aklınızdan aklınızda tutabilirsiniz. Aslında çoğunun kodlaması var. Bu şekilde bağ-, bağıntı çok. O yüzden kodlamalar yaparak akılda daha kalıcı olacak. Şimdi bir diğer bağıntı daha oluşuyor burada. Haliyle bu buradan sapmaya uğrayınca şurada bir halka oluşturmaya başlıyor. R yarı çaplı bir halka oluşturmaya başlıyor. Burada oluşan R yarı çaplı bu halkanın bu halkanın e, yarı çap değerini şimdi birazdan bulacağız. Aynı şekilde bu da şöyle bir halka oluşturacak. Şöyle bir halka oluşturacak. Bu halkanın yarı çapının değeri ne kadar? Yani bağıntısı da şu. R eşittir. Yine bunun da bir kodlaması var. Mavi Küba diye kodlayabilirsiniz. Bu bağıntı sıkça kullanılır. Yani soruların çoğu şu bağıntıdan elde edilir. O yüzden buna dikkat edeceğiz. Unutmayacağız. Akılda kalması için ne yazacaktık? Mavi Küba. Bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Evet. Şimdi bunlarla ilgili soruları çözelim. Nasıl kullanıyoruz bu bağıntıları daha iyi görmüş olursunuz. Soru. Ee, şimdi şöyle bir dört bölmeye ayıralım. Evet.
bir, iki, üç ve dört. Şimdi şuradan ve şurada yüklerimiz olsun. Şu Q bir olsun. Şu V iki V hızıyla şöyle şu yönde iki V'yi de bu tarafa yazalım. iki V hızıyla şöyle şu şekilde hareket etsin. Şu M kütleli cisim olsun. M kütleli. Bu da Q iki olsun. Bu da iki M kütleli olsun. Bu da V hızıyla hareket etsin. Bu da şöyle şu şekilde bir yol izlesin. Evet. Şu şekilde bir sapmaya uğrayarak şu şekildeki yolu izleyecek. Şimdi bana desin ki e, soruda bana şunu desin. Desin ki A e, Q bir ve Q ikinin yük cinslerine, yük cinsleri, yük cinslerini sorsun. B şıkkı Q bir bölü Q ikinin oranını istesin benden. Şimdi şuraya çözümümüzü yapalım. Çözüm. Şimdi e, şuraya da tabii manyetik alanın yönünü vermem lazım. Şöyle nokta şeklinde B olsun. Şimdi manyetik alanın yönü bakın. E, manyetik alan içe doğru, dışa doğru mu? Dışa. Dört parmak dışı gösterecek. Hareket yönüne hız ne tarafa doğru? Baş parmağım hızı gösteriyor. Haliyle avuç içi kuvvetin yönünü gösteriyor. Bunun kuvvet yönü ne tarafa doğru? Bu tarafa doğru. Kuvvet yönünde mi hareket etmiş? Evet, demek ki bu artı yüklü bir cisimmiş. Yani avuç içim bu tarafı gösteriyor. Bu tarafa doğru hareket etmiş. Demek bu artı yüklü bir cisim. Şimdi şuna bakalım. Yine e, hareket yönüm yukarı doğru, e, hareket yönüm şu şekilde. Manyetik alan şöyle duracak olursam, bakın manyetik alan dışa doğru. Hareket baş parmak hareket yönünü şu şekilde bir sapmaya uğramış. Avuç içi kuvvetin yönünü gösteriyor mu? Bu tarafa doğru gösteriyor mu? Evet. Bu tarafta mı sapmış? Bu tarafa doğru sapmış. Yani avuç içi yönünde saptığı için, haliyle kuvvet bu yönde olduğu için, bu yönde saptığı için bu da nedir? Artı yüklü bir cisimmiş. Demek ki buna artı, buna da artı yazabilirsiniz. Şimdi B şıkkını yazalım. B şıkkından siz yarı çaptan gidemezseniz bu soruyu çözmekte zorlanırsınız. Yarı çaptan gitmemiz lazım. Bunu şöyle bir daire dilimi gibi düşünecek olursanız bakın bunun yarıçapı ne olur? Şu orta nokta, şunun yarıçapı R olur. Şunu şöyle düşünürseniz Bakın bunun yarıçapı da ne olur? Şurası iki R. Haliyle burası da iki R. iki R'lik bir yarıçapa sahip bir yörünge çizmiş olur. Şimdi yarıçaplardan gidelim. Formülümüz neydi? Mavi küba. Mavi küba. Buradaki e, M kütle, V hız, Q yük ve B manyetik alanı ifade ediyor. Bunu unutmayın. Yani şurayı potansiyel gibi almayın. Buradaki V hızımız. Şimdi şuradaki Q iki için yapalım. Q bir yük için yapalım. Q bir için yapalım. Ne kadarmış? iki R yarıçapı varmış. Kütlem ne kadar? M. Hızım ne kadar? iki V. Bölü yüküm ne kadar? Q bir, zaten onu soruyor benden. Q bir. Ee, manyetik alan aynı manyetik alan içinde olduğu için ve değeri B olduğu için şu şekilde yazıyorum. Bir diğeri yani Q iki için yazıyorum. Q ikinin kütlesi ne kadar? iki M. Hızı ne kadar? V. Bölü şurada Q iki bilinmiyor. Haliyle aynı manyetik alan içinde olduğu için B şeklinde yazabilirsiniz. Şimdi şunları oranlayacak olursanız haliyle şunlar gidecek. Ee, şu M gidecek, V gidecek, ikiler gidecek. Ne olacak? Şurada iki bölü bir şeklinde yazacak olursak şu ters çevirirseniz şunu Q iki bölü Q bir ne olacak? Haliyle bu şekilde bir değer çıkacak. Şunu da daha düzgün şekilde yazacak olursanız Q bir bölü Q iki ne çıkar? Ee, bir bölü iki çıkmış olur. Evet. Ee, bu şekilde bir sonuç bulduk. Şimdi hemen bununla ilgili bir soru daha çözelim ve bu şekilde konumuzu pekiştirelim. Şimdi şöyle verelim. Şimdi ne olsun? Şurada artı Q yüklü bir cisim olsun. Şu cisim şöyle şuradan V hızıyla giderken şuradan şöyle bir sapmaya uğrasın. Şöyle şuradan hareket etsin. V hızıyla şuradan çıksın. Şunun yarıçapına iki R diyelim. Şunun yarıçapına R diyelim.
Bunu bu e, çerçeve içindeki manyetik alana B bir diyelim. Buna B iki diyelim. Şimdi bize manyetik alanlarının şimdi yine A, B bir ve B ikinin yönlerini bulun. Yönlerini. Yani içe doğru mu yönleri? İçe doğru mu dışa doğru mu onları bulacağız. Şimdi bir de B şıkkını yazalım. B şıkkı aynı mantık şurada da uygulayalım. Diyelim ki B bir bölü B ikinin sayısal değerleri oranı neymiş? Bunları bulalım. Şimdi yine şu tarafı silelim. Çözümümüzü buraya yapalım. Evet. Şimdi şuna, şurası V. Yine V ile gitmiş. Şimdi bu şu şekilde gitmek isterken şu tarafa doğru sapmaya uğramış. Yani benim kuvvetimin yönü bu tarafa doğru olmuş. Artı yüklü bir cisim haliyle e, eksi yükte neydi? Eksi yüklü cisim olduğunda avuç içinin tersi e, etki ediyordu. Burada öyle bir durum olmadığı için ben direkt yönün e, hangi yöne sapmışsa o yönde e, manyetik kuvveti yazabilirim. Bak manyetik kuvvetimin yönü bu tarafa doğru. Bu cisim buraya geldi. Buradaki şöyle gitmesi gerekirken şöyle ne yapmış? Manyetik kuvvetin etkisiyle şöyle bir sapmaya uğramış. Demek ki benim yönüm bu tarafa doğru. E, manyetik kuvvet de ne yapması lazım? Manyetik kuvvet de haliyle bu tarafı doğru bu, bu yönü göstermesi lazım. Şimdi bakarsanız yukarı doğru hareket ediyorum. Avu, e, avuç için bu tarafı doğru gösteriyor. Yani kuvvet bu tarafa doğru. Demek ki buradaki manyetik alanın yönü ne tarafa doğru? Dışa doğru olacak. Bakın bunu buldum. Şimdi şuraya gelin. Aynı mantığı burada uygulayalım. Şimdi bu e, hareket yönüm ne tarafa doğru? Aslında şöyle hareket etmeye çalışıyorum. Sapıyorum. E, şöyle düşünecek olursanız evet şöyle. Ma- bakın akım yönü bu tarafa doğru. E, hareket yönü bu tarafa, yani hızım bu tarafa doğru, ileri doğru. Avuç içim kuvvet yukarı doğru, yani avuç içi kuvveti gösteriyor. Haliyle manyetik alan nereye gösteriyor? İçeriği gösteriyor. Yönlerini bulmuş oldum. Yani bu dışa doğru, şu içe doğru olduğunu anlamış oldum. Şimdi bunların manyetik alanın değerini bulmak için yine mavi kübadan gitmem lazım. Yani yarı çaptan gitmem lazım. Şimdi yine hatırlayalım. R eşittir M çarpı V bölü mavi küba. Bunu yazdım. Bağıntımız bu. Şimdi şunun için yazalım.
Ee, yarıçapım ne kadar? R eşittir. Kütlem, cisim aynı cisim olduğu için kütlesi burada neyse burada da aynı olacak. Kütle aynı. V'si V bölü e, Q aynı cisim olduğu için haliyle B'si B bir yazabiliriz. Bilmiyorum, onun değerini istiyor zaten. Şurada yarıçap iki R eşittir. Kütlem aynı. Şuradaki hızım aynı bölü Q aynı. Haliyle B iki farklı. Zaten bunların oranlarını istiyor. Bunu daha düzgün şekilde yazacak olursak B biri buraya atarsanız M V bölü Q çarpı R, yani B ile R'nin yerini değiştim. Şurada B iki yazacak olursanız M çarpı V bölü Q çarpı iki R şeklinde yazabilirsiniz. Şimdi şunları oranlayalım. Şunlar gitti. Şunlar da şunlar da gitti. Haliyle B bir bölü B iki oranı ne olacak? Şunu ters çevirirseniz yukarı doğru iki diye çıkmış olur. Yani iki bölü birden iki şeklinde bir sonuç elde etmiş olursunuz. Evet, bu şekilde e, yüklü bir cismin manyetik kuvvetini de tamamlamış olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.